Kaçak enerji kullanımının yüzde yetmişlere dayandığı Batman'da rehine krizi yaşandı. Rıhan Caddesi Çamlıtepe Mahallesi'ndeki bir halı yıkama işletmesinin kaçak elektrik kullandığı ihbarı üzerine Dicle Elektrik A Ş'nin üç personeli kontrol amacıyla iş yerine yönlendirildi. Bu görevliler iş yerinde kaçak elektrik kontrolü yapmak isteyince iş yerindeki esnaf tarafından rehin alındı. Acil durum hemen yüz on ikiye bildirildi. Olay yerine çok sayıda polis ve özel harekat ekibi sevk edildi. Bölgede ambulanslar da hazır bekletildi. İlk olarak iki personeli bırakan esnaf, bir personeli iş yerinde alıkoymaya devam etti. İl Emniyet Müdürü Köroğlu Kıraç ve Dicle Elektrik Dağıtım A Ş Batman İl Müdürü Naci Obut da olay yerine giderek gelişmelerle ilgili bilgi aldı. Sabahın erken saatlerinden itibaren direnen esnaf sonunda pes etti. Emniyet Müdürü Kıraç'ın ikna çalışmaları sonucu esnaf, rehin aldığı personeli bırakarak polise teslim oldu. Esnaf işlemleri için Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Kıraç, gazetecilere esnafın yaşanan bir sorun üzerine Dicle Elektrik personelini rehin aldığını belirterek, "Şu anda bir sorun yok. Dicle Elektrik'le de irtibatlıyız. Sorun çözüldü, kişi teslim oldu." dedi.